Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Zaman daralıyor. Ee, ilk kamp dönemine şurada sayılı günler kaldı. Tabi zaman daraldıkça da Trabzonspor takımımız hamlelerini yükseltiyor. Hamlelerini daha da hızlı yapmaya çalışıyor ve daha hızlı çalışıyor. Çünkü bir an önce bu oyuncuları kampa e, dahil etme planlaması var. Minimum hani beş ila sekiz oyuncu arasında Trabzonspor takımımız ilk kamp dönemine bu oyuncu grubunu götürmeye planlıyor. Tabi bu arada da elindeki bazı oyuncularla da yolunu ayırmak zorunda. Çünkü yabancı kontenjanı artı Abdullah Avcı kullanmak istemediği oyuncuları e, kullanmak istemediği oyuncuları e, götürmek istemiyor kampa. Haklı mı? Haklı. Çünkü orada böyle bir hani kendi oyuncularımla yoluma devam edeceğim oyuncularla çalışmak istiyorum demek istemesi çok normal. Kafasında transfer olan, takımda istenmediğini bilen bir oyuncu oraya götürsen oyuncu da kendisini çok fazla oraya veremez. Oyuncu da orada hani e, konsantre anlamında, maç e, maç performansı anlamında sıkıntı yaşatır. Bunun için Abdullah Avcı'nın e, ki bana göre altı aydır çalışan bir planlamanın, bakın erken konuşmak istemiyorum ama bir hafta var. Konuştuğumuz isimlere bakıyorum, hala bazılarını pazarlıktasın, hala üç tane dört tane bitirebilmişsin ve altı aydır bir çalışma içerisindesin. Menajerlerden geliyor. Menajerler tabiri caizse kamp kurmuş. Sana oyuncu söylüyor. Yani biraz burada benim tereddütlerim var. Erken konuşmak istemiyorum. Biliyorsunuz ben sizin e, hani kardeşinizim, abinizim. E, hep objektif yorum yapmaya çalışıyorum. Kesinlikle herhangi bir kimseyle de bir bağım yok, beklentim yok. Şimdi onun için de bunu söylerken dikkat etmeye çalışıyorum. Hani e, kulübümüzün e, inşallah yapmış oldukları hamleler yerindedir. Biz bunu gördüğümüzde şöyle bir arkamıza yaslanırız. Neden bir tereddüt içerisindeyim biliyor musun? Kulübümüz Nwakaeme'yi çok rahat bir şekilde açıkladı. Ama diğer oyuncular nerede? Benim kafamdaki soru işareti bu. Geçen gün sorduğum soru gene sormak istiyorum. Diğer oyuncuların da artık bu hafta hızlı bir hafta, yeni bir haftaya girdik. Bakın yeni bir haftaya girdik ve bu hafta artık oyuncuların açıklaması gerekiyor. Şimdi bir isim daha konuşacağız. Çok ciddi adımlar atıldı. Sabah bir transfer bitti demiştik. Şimdi bir isim daha konuşacağız arkadaşlar. Muhammed Şam'la alakalı bitti haberi geldi. Resmi anlamda değil tabii ki de. Bitti ama. Oyuncu herhangi bir problem kesinlikle e, kulüp bazında da kalmadı deniliyor. Bu taksit maksit muhabbeti hala şimdi buna dönüldü. Ve konuştuğumuz herkes Muhammed Şam'ın bittiğini söylüyor. Şimdi nasıl Lundstram, Barisic bitti deniliyorsa Muhammed Şam için de bu bitti deniliyor. Şimdi bunu bir tarafa koyalım.
Yani artık e, kapaklarımıza kadar e, formatımız e, tekrarlandığını görüyorum. Bu da bizim için güzel. Bizim için güzel. E, çünkü kapaklarımıza kadar, zaten videomuzun içeriği her zaman kopyalanıyor biliyorum ama kapaklarımıza kadar kopyalanması da güzel. <laughs> Arkamızdan gelmeleri güzel oluyor. Hoşuma gitmiyor değil arkadaşlar. Hiç kimsenin kanalını izlemek istemiyorum. Çünkü etkilenmek istemiyorum. E, izlediğim zaman daha önceden izliyordum, etkileniyordum. Ve e, son zamanlarda kimsenin kanalına, kimsenin e, videolarına, hiçbir e, T V kanalının videolarına bakmayarak burada çok daha iyi bir iş olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi duygularımı daha iyi anlatabiliyorum. Diğer tarafta bazı zaman izlediğin zaman etkilenebiliyorsun. Onun için başka video çekenlerin de lütfen beni izlememelerini ve benim videolarımın içeriğinden esinlenmemelerini rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir gelişme yaşandı. Belçika Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Thomas Meunier'in Romanya maçından sonra takıma katılacağını söylemiş. on günlük bir iyileşme sürecini öngörüyoruz demiş. Bu müthiş bir haber. Thomas Meunier'in tekrardan milli takıma geri geleceğini söylemiş. Bu teknik direktör bundan üç gün önce çok endişeliyim, ayağındaki uyluğundaki şiş daha geçmedi, çok korkuyorum diye ağlayarak bir basın toplantısı yapmıştı ve ben de bundan arkadaşlar korkmuştum, açık ve net söyleyeyim. Şimdi de böyle bir şey söyledi ve Thomas Meunier adına sevindim. Yani kulübümüzün e, açıklama yapmasını bekliyorum demiştim dün. Burada e, Belçika'da e, böyle bir açıklama gelmesi de güzel oldu. Çünkü kamp döneminde Thomas Meunier'i kullanamamak bize ciddi bir eksiydi. Allah'a şükürler olsun Thomas Meunier'in e, iyi olduğunu görüyoruz. Çünkü on beş Temmuz'da oynayacağımız maça iyileşmeme ihtimaline karşı sağ bekte ciddi bir problem yaşayacaktık. Burada Abdullah Avcı'nın nasıl bir çözüm üreteceğini de merak ediyorduk ve sağ bekte Thomas Meunier'in de yedeğe bakılıyor. Hani Mustafa mı gelecek Antep'ten, kim gelecek bilmiyorum ama yani Türkiye'de şöyle bir getirelim sağ bek diyebileceğimiz bir oyuncu da maalesef yok. İşte milli takımda sağ bekte görüyorsun işte Zekiler falan var. Yani e, yetişmiyor. Alt taraftan bek yetişmiyor. Bu da e, Thomas Meunier'in iyileşmesi bizim için olumlu oldu, iyi oldu. Şimdi tabii e, şimdi Hatayspor'daki Başuri için sizlerle dün konuşmuştuk. Demiştik ki oyuncuyu Lazio istiyor demiştik. Oyuncunun iki milyon euro Türkiye içinde serbest kalır maddesi var deniliyor. Yalnız oyuncuyu e, şunu da söylemiştim. Lazio takımlarında, Lazio takımında istiyor. İtalya'dan da bazı talipleri var demiştik. Lazio'nun da ismini biz de vermiştik. Sosyal medyada da e, bu isim paylaşıldı zaten. Nijeryalı on numara Başuri için Lazio oyuncuyu İtalya'ya davet ettiği söyleniliyor. Ve oyuncu İtalya'ya gidip görüşmek için e, Lazio, Lazio'yla masaya oturacak haberi var. Şimdi Dele Başuri gerçekten iyi bir on numara.
Yaş olarak da çok genç bir yaş e, bence. otuz dokuz tane maçta dokuz gol, altı tane de asist yaptı. İstekli, topları iyi vurabilen, sağda ve sol kanatta da oynayabilen, bence iyi bir oyuncu. Beğendiğim de bir oyuncuydu ama biz e, biliyorsunuz e, Muhammed Şam transferi bizi biraz bu transferde kilitledi. Ben Muhammed Şam transferinin hani olmama ihtimali olursa bu oyuncu olur diye sizlere söylüyordum ama gelen son bilgilerde Muhammed Şam'da da işlerin olumlu olduğu, başkanın bizzat işin içerisinde olduğu için bu transferden Trabzonspor takımının hani yapması lüks olurdu. Dele Başuri'yi Trabzonspor takımımız getirmesi lüks. Bakın şimdi e, Romanya'da şu an Avrupa Şampiyonası'nda da oynuyor. Deniz, Deniz Draguş'u getirdik. Sağ ve sol kanatta oynuyor. E şimdi Dele Başuri'yi getir, sağ ve sol kanatta da oynatacak. Muhammed Şam'ı getir, sağ ve sol kanatta. Böyle bir yirmi üç yaşında oyuncuları doldurmanın bir anlamı yok. Hangi birini oynatabileceksin? Burada Dele Başuri ilk kafadan gidilseydi eyvallah. Ama Dele Başuri'de böyle bir durum söz konusu olduğu için Trabzonspor kulübümüzün bu hamlesi birazcık gecikti ve burada oyuncu Lazio'ya doğru gidiyor. Zaten iki milyon euro satın alma opsiyonu var ama oyuncunun da İtalya'ya gitmek gibi bir niyeti olduğu söyleniyor ve altı milyon eurolardan bahsediliyor Dele Başuri için. Yani Lazio'nun iyi bir para teklifi ettiğini konuşuluyor. Hatta iki milyon eurodan ziyade yani iki buçuk alsın, iki nokta yüz alsın gene yurt dışına bakacak. İş biraz da biz de diğer takımlarda Beşiktaş'ın da devreye girdiğinin haberi vardı ama burada Dele Başuri ile alakalı da böyle bir durum söz konusu. Son dakika gelişmesi. Kötü haber diyebilir miyiz bilmiyorum. Sizlere bırakıyorum onu. Ama Parma e, Lazio ile de böyle bir durum söz konusu. Şimdi e, şimdi tabii ki de orta sahaya Marcelino Nunes için Trabzonspor takımımızın girişimleri bir tık daha hızlanmış. İşte biliyorsunuz Championship Norwich takımında oynuyor. yirmi dört yaşında Marcelino Nunes de Trabzonspor takımımızın alıp kadroya katıp çatır çatır oynatacağı, oynattıktan sonra da güzel bir paraya satacağı bir isim. Ama burada da bonservis konusunda sıkıntılar var. Yalnız Trabzonspor takımımız da burada bayağı bir yol kat etti deniliyor. Haberler bu şekilde. Ee, yani Marcelino Nunes'i getirdiği takdirde Trabzonspor takımımız Mendy, Marcelino Nunes, Lundstram üçlüsünü görebiliriz. Ee, bazı zamanlarda böyle sert bir üçlü yapabilir, baklava dilimi gibi. Ee, Marcelino Nunes, Mendy'yi görebiliriz. Lundstram'ı kenarıya çekebilir. Mendy'yi stopere çekip Lundstram, e, Nunes yapabilir. Yani Abdullah Avcı'nın bu şekilde oynayacağını düşünüyorum. Ne stoperi Mendy demeyin. Önümüzdeki sezonda Mendy'yi stoperde de görürseniz kimse şaşırmasın. Burada da bir devam ediyor. Şimdi Trabzonspor takımımızın anlaşmaya çok yakın olduğu ikinci, şimdi diğer isimleri geçtik, geçtik. Bugün bir transfer daha bitti dedik ya. Şimdi bir transfer daha bitiyor diyorum.
İnşallah bu da kopyalanmaz. Bir transfer daha bitiyor diyorum. Gigot Marsilya takımının takım kaptanı. Ve orada gazeteci, önemli bir gazeteci La Provence gazetesinde yer alan Haziran sonunda Gigot'un geleceğine net, netlik kazanacak. Ee, Marsilya'nın Samuel, Samuel Gigot'u yeni bir sözleşme teklif etmeyi düşünmedi. yirmi dokuz yaşındaki tecrübeli defansın Roberto Zerbi'nin oyun tarzına uymadığı ve Gigot'un çevresine Haziran sonuna kadar Marsilya'yı terk edeceğini söylediğini yazmış. Gigot'un oradan ayrılacağını, Gigot'un yakın çevresine söylediğini yazmışlar ve Trabzonspor takımımız, çok net bir şekilde söylüyorum, Gigot'u getirmek için artık somut adımlar atmayı da bekliyoruz. Bu hafta içerisinde bu oyuncuyla alakalı yeni gelişmeleri çok e, merakla beklediğinizi biliyorum. Ben de bekliyorum. Yeni gelişmelere hazır olalım. Samuel Gigot Trabzonspor takımımızın anlaşmaya vardığı bir diğer isim bitiyor. Sadece kulüp bazı var tabii ki de. Bu oyuncu da okeyini verdi Trabzonspor takımına ve bir transfer daha bitiyor arkadaşlar. Bu isim de Samuel Gigot. Samuel Gigot için resmi adımlar atılacak. Ee, tamamıyla bu işi çözmeye çalışılıyor. Bakalım. Ama oyuncunun e, hocası tarafından da gönderilmek istediğini yazmışlar. Oyuncu da yakın çevresine demiş. Gazeteci söylüyor, Fransız bir haber. Bunu hemen sizin için derledim, topladım. İlk ayrılık. Şeyleri saymıyorum. Ka- takım kadrosundan, bu seneki takım kadrosundaki ilk ayrılık Rayyan Baniya cephesinden olacak gibi gözüküyor. Parma'yla masaya oturdu arkadaşlar. Biz daha önce iki milyon iki nokta elli bin euro bedelle transfer etmiştik. Rayyan Baniya da yirmi beş yaşına geldi. Bu oyuncuya artık Trabzonspor takımı kiralık miralıktan ziyade tamam kardeşim sana çıkışını veriyorum dediğini biliyoruz. Ve Rayyan Baniya ile alakalı benim tahminim Abdullah Avcı'nın şunu söylediğini düşünüyorum. Bundan daha iyi bir seviyeye gelme ihtimali yok. Bu şu an performansının en top noktasında dediğini düşünüyorum. Ki satışa koyuldu. Bu oyuncu iyi bir oyuncu olacak. Bu oyuncuyu aman satmayalım deselerdi bu oyuncu bu şekilde olmazdı arkadaşlar. Ve benim düşüncem e, kiralarlardı ama bu şekilde karar verdiklerini düşünüyorum ve Rayyan Baniya'yı Trabzonspor takımı satış listesine koymuştu. Parma'yla masaya oturdu. İlk ayrılacak isim Rayyan Baniya gibi gözüküyor. Arkasından sürprizler gelecektir. İşte arkasından işte Fontas, Enis Badri gibi isimler de şu an her an gidebilir isimler arasında. Fernandes her an gidebilir isimler arasında. Ve yani şeyden söylemiyorum bakın. Hani kiralığa gönderdiklerimizi söylemiyorum. Dün bir tane e, arkadaşımızın mesajı var. Diyor ki abi diyor e, Maxi Gomez diyor ki Türkiye'ye döneceğim, kendimi tekrar ispat edeceğim Trabzon taraftarına diyor. Abi diyor bu adam diyor kazayla e, İspanya'da gol atsaydı bize kendini yuttururdu, ben sana söyleyeyim dedi. E, gerçekten de öyle, Allah korusun yanlışlıkla bir gol falan atsaydı biz derdik ki gelsin ya adam La Liga'da gol attı falan deyip bizi bir sene daha patlatacaktı, sinir krizine sokacaktı. Ama oyuncunun böyle bir açıklaması da oldu arkadaşlar. Vallahi gerisi sizde, top sizde. Ne derseniz artık söyleyin. Elimden geldiğince gene bir değerlendirme yaptım. Önemli iki detayımız vardı. Güzel bir haberimiz vardı. Bir isim daha bitiyor. Bu da Samuel Gigot olacak inşallah arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videomuz uçurmuşsunuz. Allah razı olsun. Biz daha yeni kalktık. Bakın saat burada şu an dokuz. Size video çekiyorum. O yedi saat geriden geldiğim için gün uzun bana. Gün uzun bana, bakalım daha karşınıza geleceğiz mi? Allah'a emanet olun.